Herkese merhabalar canlar. iki bin yirmi altı M S Ü tayfa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çatıya kadar geldik biliyorsun. Haydi hocam yapıştır, çatıdan ne yapalım? Devam edelim burada. İlk neye bakacağım? Nesnesine göre çatıya bakacağım. Burada nesnesine göre çatı dediğim şey hocam bir numarada geçişli çatımız var. Yani nesne alabiliyor. Ha, nesne alıp almadığını nereden anlıyoruz? Pratik taktik biliyorsun. Yüklemi buluyoruz. Yükleme onun sözcüğünü getiriyoruz. Anlamlı oluyorsa geçişli diyoruz. Olmuyorsa geçişsiz diyoruz. Burada bomba bilgi, çatı sadece fiil cümlelerinde aranır. Yani siz isimle çatı filan arayamazsınız benden demesi. Peki ne demişiz? Geçişli çatı. Nereden anlayacağız? Hocam yüklemi buluyorum. Yani demiş ki bu kitabı ben de severek okuyorum. Şimdi okuyorumu buldum ya, onu getiriyorum. Yaptığım tek şey bu. Onu okuyorum. Anlamlı oldu. Geçişli diyorsun, yapıştırıp geçiyorsun. Bu kadar basit. Onu görüyorsun. Onu bulamadık, onu boyayacaklar, onu unutmayalım derken bu kadar cümlede nesneyi bulurken biliyorsunuz neyi, kimi, nereyi sorularını sorduğumuzda yanıt alabiliyorsak orada nesne vardı. Soru soru filan sormana da gerek yok. Onu getir, anlamlı oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsiz çatı diyeceksin hocam. Peki iki numara geçişsiz çatı nesne alamayan fiillerin çatısıdır diyoruz. Onu oturacağız, anlamlı olmadı, onu bayıldılar, anlamlı olmadı, onu uyuyakalmış, onu kalacaklar, anlamlı olmuyor. Direkt <laughs> yapıştırıyorsun. Ne diyorsun hocam? Geçişsiz çatı diyorsun. Peki bakalım ihtiyar kadın askerden gelen oğluna sarıldı demiş bize. Onu sarıldı, anlamlı oldu mu? Olmadı, geçişsiz çatı. Peki bakalım bahçedeki bazı ağaçlar susuzluktan kurumuştu derken onu kurumuştu, anlamlı olmuyor. Yani direkt geçişsiz çatı olduğunu ne yapmış olduk? Belirtmiş olduk. Şimdi burada ettirgen var. Sizin elinizde geçişli bir çatınız var. Geçişli bir fiiliniz var. Ve siz o fiile T eki, ır eki, tır eki getiriyorsunuz. Geçişliyi geçişli yapıyorsunuz. Yani hocam aynı zamanda bu eklerimiz de fiilden fiil yapım ekidir. Peki burada ne yapacağız? Yüklemi bulacağız. Yüklemimiz fiilden olacak ve yüklemimizin arkadaşlar T, ır, tır eki almadan önceki haline bakacağız. O halinin geçişli olması lazım. Yani onu boya geçişli, bak dikkat et. Onu boya dediğimiz zaman anlamlı oldu, geçişli. Onu boya T eki getirmişim, yapım eki getirmişim, anlamlı oluyor. Yani aslında geçişliliğin derecesini arttırdığım için ettirgen oluyor. Onu bil, onu bildir, onu unut, onu unut, onu unuttur. Geçişli geçişli yaptım. Ne yapmış oldum? Ettirgen. Onu iç, onu içir. Yani geçişlilik derecesini arttırıyorsam biz buna ne diyoruz? Hocam ettirgen diyoruz. Ne diyor? Nenem uzun kış gecelerinde bize masallar anlatıyordu diyor. Peki burası ne yaptı hocam? Anlamak değil mi? Anlamak. Yani burası bir fiil. Anlamaktan anlatmak, fiilden fiil yapım eki ve T, ır, tır ekini aldırarak ne yaptım? Geçişlilik derecesini arttırdım. Yani ettirgen olmuş oldu burası da. Peki burada oldurgan.
Bak ben sana şöyle izah edeyim. Elinde bir geçişsiz bir fiilim var. Geçişsiz. Ve sen yine T eki, ır eki, tır eki getiriyorsun. Bu geçişsizi geçişli yapıyorsun. Ha. Olmamış oldurmuşum. Bak böyle aklında tutabilirsin. Olmayan bir şeyi, bak olmayan bir şeyi oldur. Yani nasıl olduruyoruz? Yani T, ır, tır eki getiriyoruz. Geçişsizi geçişli yapıyoruz. Peki bana ne dedi? Onu uyut. Bak onu uyu, onu uyu, onu uyu anlamlı değil ama onu uyut anlamlı. Geçişliliği arttırdım. Hayır, aslında geçişsizdi, geçişli yaptım. Öyle demem daha doğru. O zaman bu oldurgan. Onu sevin. Ha bak, çocuğu sevin dese olur. Cümledeki anlamına da bazen dikkat edelim. Olur mu? Evet. Onu sevin, yani çocuğu sevin dersem peki tamam ama yani ne demiş olsun? Sevindir. İnsan, insanı sevindir dedi. Onu sevindir, onu sevin, onu sevindir derken yine olmayan bir şeyi olmuş gibi yapıyorsak yani biz buraya ne diyoruz? Hocam geçişsizi geçişli yapıyorsak oldurgan, oldurgan diyoruz. Yani cümledeki anlamına göre aslında ne yapabiliyor? Değişiklik gösterebiliyor. Hocam çok sevindi. Mesela sevindi derken onu sevindi anlamlı olmuyor. Onu kastediyorum bak. Onu sevindi. Değil mi? Maçtan sonra çok sevindi. Ha, bu geçişsiz oldu. Niye? Cümledeki anlamına göre değerlendireceğim sevin fiilini. Ama çocuğu sevin dersem zaten geçişliydi. O yüzden bazı fiiller iki reaksiyon birden gösterebiliyor. O yüzden cümleyi okuyalım, cümledeki anlamına göre değerlendirelim. Yani buradaki fiilimiz maçtan çok maç, maçtan sonra çok sevindi fiiline göre çekimlenmiş bir hali var ve nedir? Maçtan sonra çok sevindir. Ha, o zaman olur bu, bu anlam. Ama çocuğu sevin demiş olsaydım zaten buradaki fiilimiz geçişli olacaktı. Lütfen bu tarz fiillere dikkat edelim. Cümleyi baştan sona okuyalım bu tarz fiillerde. Onu bık anlamlı değil ama onu bıktır anlamlı. Onu uç anlamlı değil, onu uçur anlamlı. Yani geçişsizi geçişli yapıyorsam oldurgan diyorum ben burada. Peki ne diyor? Senin bu yersiz tavırların beni çok kızdırıyor. Ne yapacağım? İlk başta T, ır, tır eki almadan önceki haline bakacağım. Almadan önceki hali kız, onu kız. Olmadı hocam. Be. E ne yapacaksın o zaman? Kızdır diyor. Onu kızdır. Bak burada anlamlı oldu. Yani ne yapmış oldun? Geçişsizdi. Dır eki getirdim. Onu kızdır. Anlamlı oldu. Geçişsizi geçişli yapıyorum. Yapıştır baba diyoruz sıfır birdeki gibi. O yüzden hocam burada oldurgan yapmış olduk. Haydi bakalım, bu az önce gördüklerimiz nesnesine göreydi. Özneye göre. Etken. Yani olayı yapan şahıs belli. Bizim buradaki öznemiz gerçek özne. Kim yaptığı belli oluyor. Ünlü yazar son kitabında aşkın anatomisini anlatıyor. Anlatıyor yüklem. Tamam mı? Bak anlatıyor yüklem. Kim sorusunu sorar mısın? Kim anlatıyor? Ünlü yazar. Şimdi ünlü yazar senin öznen. Süper.
Anlatan belli mi? Belli. İşi yapan belli. Çatıda, yani çatı dediğimiz kısım fiilde hocam şu ekler olmayacak. Tamam mı bak? Şu ekler olmayacak. Hadi bir de işteşlik eki şeyi de ekleyelim. Bu eklerin hiçbirini almayacak. Almış mı? Almamış. Süpersin. Ha, bu ekleri almamış. Çok güzel. O yüzden buna ne diyorsunuz? Etken diyorsunuz. Etkenin mantığı o. Peki bu sabah fırtına bütün kasabayı perişan etti diyor. Yüklemim benim perişan etmek. Peki perişan eden ne? Fırtına. Fırtına sözcüğü özne. Peki yükleme bakıyorsun. L, N, lan, len eklerinden bir tanesi var mı? Yok. O yüzden bunun çatısı ne olmuş oldu hocam? Etken oldu. İşi yapan fırtınaymış. O yüzden bu tarz çatılara lütfen dikkat edelim. Yerleri değişmiş. Direkt dörte geçeceğim. Etken edilgen ayrımına bakalım birden. Burada bizim bir gerçek öznemiz yok. İş başkaları tarafından yapılma anlamı var ya da işi kimin <laughs> yaptığı belli değil. Böyle de bu bakış açısıyla bakabiliriz olaya. Peki karşıdaki bina, e, karşı binadaki boş daire bugün tutuldu. Şimdi benim yüklemim tutuldu. Çok güzel. Yüklemi buldun. Tutulan ne? Karşıdaki, karşı binadaki boş daire. Şimdi burası benim öznem. Öznem burası. Şimdi özne işi kendisi yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Yani boş daire kendisi tutabilir mi? Hayır. İşi, cümlenin anlamı başka birinin yaptığını karşılıyorsa ki burada evet başka birinin yaptığı anlamını karşılıyor. O yüzden edilgen diyebilirsin. Edilgen de aynı zamanda bak L eki, N eki, lan eki, len eki de olabilir. Olabilir demiyorum. Bunlardan biri olabilir. Bunlardan biri olacak yani. Derse sürekli geç kalan öğrencilerin aileleri her gün aranıyor. Şimdi yüklemim aranıyor. Aranan kim? Derse geç kalan e, öğrencilerin aileleri. Burası öznen oldu senin. Şimdi özne işi kendisi mi yapıyor? Hayır, işi ba- yapan başkası, bilmiyorum. O yüzden kim sorusuna yanıt aldığımdan dolayı ve işi yapan kendileri olmadığı için sözde özne diyorum. Aynı zamanda edilgen çatılı fiillerde L, N, lan, len eklerinden bir tanesi olacak. N ekini almış. Ya da hiçbir şey bilmiyorsun. Cümleyi oku benim için. Okudun. Ne diyor? Derse sürekli geç kalan öğrencilerin aileleri her gün aranıyor. Kim tarafından belli değil. Birileri tarafından anlamı var. İşte bu tarz bir anlamı yakalıyorsan sen buraya direkt ne diyeceksin? Edilgen diyeceksin. Edilgeni verdik. Şimdi dönüşlümüz var bizim. Siz de dönüşlüdeki mantığınız şu. Gerçek özneniz var. İş yapacak işten etkilenecek. Şimdi bunun içinde bazı şeyler var. Bizim tabii ki bir gerçek öznemiz var ama sadece bizim gerçek öznemizin olması yetmiyor. Bir şeye daha ihtiyacımız var. O da nedir hocam bizim? Bizim L, N, lan, len eklerinden birini aldırmamız lazım bak. Ha, ya bunlardan bir tanesini alması lazım. Öğrenciler sınava bu yıl iyi hazırlandılar. Şimdi diyorsun ki hazırlanan kim? Öğrenciler. Benim öğrenciler dediğim kısım gerçek öznem oldu. Peki gerçek özne oldu. Fiile bakacağım, yani çatıya bakacağım. Çatıda da hazırlandı. Çatı eki almış mı? Almış. Lan len ekini almış. Müthiş, yapıştır.
Öğrenci işi yapıyor, öğrenci etkileniyor. O zaman bunun çatısına sen dönüşlü çatı diyorsun. Peki dönüşte bittiğine göre neyimiz kaldı bizim? İşteşimiz kaldı. İşteş karşılıklı ya da birlikte yapılma anlamı var. Ş ekiyle yapıyoruz. Onu dün Kızılay'da buluştuk diyor. Buluştuk. Peki burada özne falan aramıyorsun. Ş ekim var mı senin burada? Var hocam. Ş'yi yakaladın. Çok güzel bir şekilde yakaladın. Ş ekim var burada. Karşılıklı yapılma anlamı var. O yüzden burası işteş çatı diyorsun. Onlarca insan ufacık bir odaya sıkışmıştı. Bak sıkışan kim? Onlarca insan. Orası bizi ilgilendirmiyor ama birlikte yapıyorlar değil mi? Yani birlikte oluyor. Şey ekimiz varsa burada birliktelik anlamı var. İşte çatı da budur. Siz şunu iyi çok iyi, çok iyi bilin. Geçişsiz geçişsizi çok iyi bilin hocam. Aynı zamanda etken edilgeni çok iyi bilin. Sadece dört tane çatıya çok iyi bakın. İşiniz bu kadar. Evet, çatı konusunu seninle beraber bitirdik, bitirdik. Çatı da bittiğine göre diğer konudan diğer videoda devam edelim. Biraz beğeni atsan zor mu olur? Biraz yorum yazsan zor mu olur? Alta yorumlarını bekliyorum. Buradan kocaman selamlar gönderiyorum sana. M S Ü bizden korksun, değil mi?